Evet, öncelikle herkese merhaba. Şu an Ankara Çevre Yolu ile Eskişehir Yolu'nun kesişimindeyiz. İstikametimiz Maliköy ve Alcı O S B'den Yenikent'e doğru yol alacağız. Tam bahsi geçen e, yolun ortalarına düşen Esenler ve Polatlar Köyü üzerinde duracağız. Orada sizlere bir buçuk sanayi imarlı arsaların olduğu bir bölge var. Oradan bahsedeceğiz. Akabinde yukarıdan Sincan Organize Sanayi Bölgesi, aşağıdan da Maliköy ve Alcı Organize Sanayi Bölgelerinin bulunduğu <clears throat> duble yolun hem seyrini izleteceğiz hem de oradaki Polatlar ve Esenler Köyü'ndeki bir buçuk imarlı sanayi arsalarından bahsedeceğiz. Netice itibariyle yolu Yenikent'te tamamlayacağız. Bahsi geçen yolun zaten tamamına yakın tam bitmiş durumda, tamamlanmış durumda. Bir tek Yenikent bölgesinde çok küçük bir bölgede yol çalışmaları halihazırda devam etmekte. Bu şekilde yol almaktayız. Şu an halihazırda karşıda solda gözüken Toki blokları, Toki Turkuaz. Toki Turkuaz'ın önünde de şu an yapılan, yapımı tamamlanmış inşaatlar mevcut. Toki Turkuaz'ın karşısında Çankaya Üniversitesi var. Çankaya Üniversitesi'nin arkasında da zaten Yapracık var. Yapracık da halihazırda gelişmesini sürdüren bir başka mahalle.
Tamam.
Buralar Yapracık. Toki Turkuaz'ın karşı kısımları. Yapracık da geniş bir yayılım alanı olan, halihazırda birçok inşaatın devam ettiği bir mahalle. Burası da Toki Turkuaz'da Yapracık'ın kavşağı. Çankaya Üniversitesi. Çankaya Üniversitesi'nden geçmekteyiz. Birçok bölümleri artık burada hizmet veriyor zaten. Toki Turkuaz'ın hemen yanı başında Golf Kent var. Burası Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bir proje. Halihazırda oturum golf kentlerde mevcut diye bilmekteyim. Çevre yoluyla Eskişehir yolu bağlantısının oradan, yani Yaşam Kent'ten buraya altı dakika elli iki saniye süre geçmiş durumda. Şu an Ballıkuyumcu sapağından geçiyoruz. Sol taraf Ballıkuyumcu köyü. Ballıkuyumcu'nun da Eskişehir yolu kenarı olması, Eskişehir yolunun hemen yakınında arsa ve tarlalarının çokluğu bu köye bir enerji katmakta.
Bundan sonraki ilerlediğimiz süreçte, yani yakın zaman, yakın, biraz yakınımızda hem Maliköy hem de Alcı'da bulunan O S B'ler, organize sanayiler mevcut. Temelli'ye de yakın bir bölge orası. Yani Ankara ile Polatlı birleşir mi bilmiyoruz ama Ankara ile Temelli'nin birleşeceğini öngörebiliriz. Bunun zamanının ne zaman olacağını tabii kestirmek şu andan mümkün değil. Fakat olmaması için de bir sebep yok. Çünkü yavaş yavaş bir kısım kamu kurum binaları da bölgeye kaymakta. Yine şu an halihazırda Ankara'nın büyük inşaat firmalarından birinin de Ballıkuyumcu bölgesinde yapmaya çalıştığı, yani projelendirdiği büyük bir projeleri var. Ayrıca Ballıkuyumcu'da ayrıca Ballıkuyumcu'da Oyak tarafından yapım planlanan yine toplu konut projeleri mevcut. Çok fazla kooperatif arsası da var. Şimdi Ballıkuyumcu'yu zaten yavaş yavaş geride bırakıyoruz. Sol tarafta Alagöz diye bir köy var ilerleyen süreçte. Alagöz'ün de şöyle bir özelliği var. Köyün içerisinde Alagöz'de Cumhuriyet'ten önce Kurtuluş Savaşı esnasında Yunan askerleri Polatlı'ya kadar geldiklerinde bölgede Türk ordusunun harekat merkezi, önemli bir karargahı var. Orada ciddi savaş yönetimi söz konusu. Alagöz köyünün içerisinde. Oraya da hani Ankara'da yaşayanların, yolu düşenlerin uğraması güzel olur. Ee, güzel de bir karargah müzesi yapmışlar. Bilginiz olsun. Buraya bir ara görüntü çekeriz. Hızımız genel olarak doksan civarında. Çevre yolu, Eskişehir yolu bağlantısından buraya toplamda on iki dakika beş saniye oldu. Şu tepeyi açtıktan sonra zaten şu tabelaların olduğu tepeyi açtıktan sonra O S B bölgesine gelmiş olacağız.
Tabelada da Alagöz Karargah Müzesi, Organize Sanayi bölgeleri mevcut zaten. Sağ taraftan dönüş yaparsak Ankara ikinci Organize Sanayi'ye gidiyoruz. Ankara Sanayi Odası ikinci O S B'ye. Burada da Temelli Havzası, Organize Sanayi. Evet, burada da çok eskiden kalma kooperatifler var, villalar var burada. Ayrıca çok az ileride Türk Standartları Enstitüsü yeni binası mevcut. Büyükçe bir bina. Şurada yeni tamamlanan bir inşaat var. Burada bile ciddi fiyatlara daireler satılmakta. Arkadaki o kooperatifli, kooperatif dediğimiz o villalık yerlerde halihazırda boş villa arsaları mevcut. Organize sanayiye çok yakın bölgeler zaten. Fena değil o mahalleler. Müstakil yaşam için hoş bir imkan sağlıyor. Arkada organize sanayiler var. Biz yakın zamanda dönüşü yapacağız. Temelli ile Yenikent'i, oradan da Kazan'ı birbirine bağlayan yol güzergahına girmiş olacağız. Ciddi bir yol, önemli bir yol. O yolun devamı gelir mi Eskişehir yolunun güney kısmına? Onu zaman gösterir ama gelme ihtimali yüksek çünkü Eskişehir yolunun güney hattında da Ankara İzmir otoyolu geçecek zaten. Biz buradan dönüşümüzü sağlıyoruz.
Temelli ile Yenikent'i, Kazan'ı birbirine bağlayan yola girmiş bulunduk. Sağ tarafımızda yerleşim yerleri, karşımızda organize sanayi bölgeleri ve hatta yakın zamanda e, bu bölgedeki organize sanayilerin de büyüyeceğini, arkadaki tarlalarında organize sanayi kamulaştırmasına dahil olacağına yönelik söylentiler mevcut. Türkobası geride kaldı gerçi. Türkobası'nda da yakın zamanda bir kamulaştırma bekleniyor organize sanayi için. Fakat Maliköy'e da Maliköy'e yönelik bir bilgim yok açıkçası. Burada tarımsal faaliyetler devam etmekte zaten. Hızlı tren hattı da organize sanayinin o bölgelerinden geçmekte. Belki trene bile denk geliriz. Bu güzergahın güzelliği hem yukarıdan hem aşağıdan organize sanayilerin olması ve organize sanayilerin büyümesi. Bahsetmiş olduğumuz Esenler ve Polatlar Köyü'ndeki bir buçuk emsalli sanayi imarlı arsaların e, Sincan Belediyesi'nin planlamasına göre Sincan'ın içerisindeki bütün küçük sanayi sitelerinin taşınıp o bölgeye e, gelmesi planlanıyor. Bu plan tabii ki hani on on iki yıllık bir plan ama daha evvelinde yayınlanmış. Henüz şu ana kadar gerçekleşen bir durum yok. Ama bu gerçekleşmeyeceği anlamına da gelmez çünkü bahsi geçen bölgeden hem Yapracık'a gitmek çok kolay. Arada Çiçektepe köyü var. Hem de Polatlar'dan yukarıya Sincan tarafına gidersek de Cimşit'e çok yakın. Cimşit'te de şu an halihazırda ciddi yapılaşmalar mevcut. Cimşit'in komşu köylerinden Kesiktaş'ta Sincan Organize Sanayi'nin genişleme bölgesi olarak geçiyor. Ee, yani o bakımdan sanayinin burada olması, başkent sanayisinin de günden güne ilerlemesi buralara değer katacaktır diye düşünmekteyiz.
Sağlı sollu Organize Sanayi Bölgesi. Hem sol tarafımız hem sağ tarafımız komple organize sanayi bölgesi. Ve bu organize sanayilerde büyümesi planlanan organize sanayi bölgeleridir. Sol tarafımızda hem hızlı tren hattımız mevcut hem de halihazırda yapımı devam eden fabrikalar da mevcut. Kuzeye doğru yine buralarda gelişimler süreç içerisinde gerçekleşecektir. Sağ tarafta uzakta gözüken TOKİ'ler, sağ tarafta uzakta gözüken TOKİ'ler de Yapracık TOKİ'ler, Yapracık bölgesi. Çevre yolundan Eskişehir yoluyla çevre yolunun bağlantısından buraya, yani Yaşam Kent'ten buraya tam yirmi bir buçuk dakika geçti. Eskişehir yolundan Yenikent'e doğru yol almaktayız şu an. Yolumuz zaten çok sakin bir yol değil. Genel olarak işlek bir yol. Özellikle fabrika servislerinin de çok yoğun olduğu bir yol. Nitekim nakliye araçlarının, kamyonların, tırların da yoğun geçtiği bir yol burası. Karşı dağların arkası Ayaş tarafı. Evet, Esenler Köyü'ne yaklaşmaktayız. Birazdan size sanayi imarlı arsaların olduğu yerden, yerinden bir tanıtım yapacağız inşallah. Tanıtım derken arsa tanıtmayacağız. Şu an halihazırda bölgede pazarlamış olduğumuz bir arsamız mevcut değil. Fakat ilgilendiğimiz bir bölge, güzel de bir bölge. Fiyat performans açısından da iyi, iyi bulduğumuz bir bölge. O yüzden sizlere bölgeyi tanıtma ihtiyacı duyduk. Hem de şu an halihazırda yol aldığımız e, yolu zaten çoğu kişi bilmiyor Ankara'da. Hem de bu yolu da bu şekilde tanıtmış olacağız sizlere. Şu an Esenler Polatlar yol ayrımına gelmiş bulunmaktayız. Evet, şimdi Esenler Köyü'ne giriş yapmaktayız.
Biraz geniş açılı bir noktadan sanayi imarlı arsaları tanıtmaya, sizlere bilgilendirmeye başlayacağız. Sizleri bilgilendirmeye. Evet, yolun işlek olduğunu görmek, görmeniz açısından şu yolu hızlıca anlatayım. Bu yol dümdüz takip ederseniz en fazla yedi sekiz dakika içerisinde sizi Cimşit'e indirir. Sincan'ın şu an şehir merkezinin başlangıcı, başladığı nokta diyebiliriz Cimşit için. Hemen şuradan dönelim. Şurada arabamızı park edelim. Evet, merhaba. Az önceki gelmiş olduğumuz Temelli-Yenikent yolu kavşağından araçlar dönmekte. Buradan köy yolları üzerinden Cimşit'e gidildiğini söylemiştik. Bu yol Sincan'ın Cimşit mahallesine gider. Tabelada gördüğümüz üzere Büyükköy Polatlar, Cimşit yolundan gidersek, sağ tarafa dönersek ise Esenler Köyü ve Çiçektepe üzerinden Yapracık'a gitme ihtimali, imkanı mevcut. Yapracık Tokilerde şurası. Şu an üzerinde bulunduğumuz bölgedeki sağlı sollu şu arsalar, kavşak noktasındaki arsalar, şu bölgedeki arsalar, şu bölgedeki arsalar, şu bölgedeki arsalar komple bir buçuk emsalli sanayi imarlı arsalardır. Emsalin anlamı şu, bir buçuk emsal olduğu takdirde orada yüz metrekarelik arsaya yüz elli metrekare inşaat alanı yapılması söz konusudur. Taş ocağı mevcut orada. Oradaki arsalar dahi, tepenin üzerindeki arsalar dahi yine bir buçuk imarlı sanayi arsa bölgeleridir. Yol zaten hemen karşımızda. Burası Temelli-Yenikent yolunun kavşağıydı. Oradan geldik. Esenler Köyü yol ayrımından bu videoyu çekmekteyiz. Siz kıymetli takipçilerimiz ve abonelerimizin dikkatine de bu bölgeyi sunarız. Evet, bu görmüş olduğunuz bölgedeki bir buçuk emsalli sanayi imarlı arsalar Geçtiğimiz yaz aylarında, yani iki bin dört yılı yaz aylarında metrekare fiyatı bazında bin lira, bin yüz lira seviyelerindeyken şu an iki bin beş yüz liraların üzerinde seyretmektedir ilan fiyatları. Takdir edersiniz ki bütün fiyatlar pazarlığa tabidir. Daha önceden videomuzda size söylediğimiz üzere bu yol Sincan Cimşit'e giden yol, Cimşit Mahallesi'ne giden yol. Bu yol üzerinde Sincan Organize Sanayi'nin genişleme havzası da mevcut. Sincan'daki yerleşim yerlerinin bu, bu güzergahtaki başlangıç noktası olan Cimşit'e de çok yakın, e, bir mesafedeyiz şu an. O yüzden bölge hem görüldüğü üzere Yapracık tarafından, Çiçektepe tarafından, hem Cimşit bölgesinden, Kesiktaş bölgesinden, hem de Temelli Yenikent ana yoluna çok yakın olması hasebiyle, şurası da yol güzergahındaki kavşak noktasındaydı Yenikent Temelli yolunun. O bakımdan bölge zaten adeta dört bir taraftan sanayi ve konutlarla kuşatılmış durumdadır. Bu bakımdan özellikle Ankara'da arsa yatırımı, arsa hissesi yatırımı yapmak isteyen kişilerin bölgeye dikkatlice bakmalarını tavsiye ederiz. Herkese hayırlı ve bereketli ticaretler dileriz.